Hepinize merhaba. Bugün hava temizleme cihazıyla karşınızdayım. Bence hepimizin evinde olması gereken bir cihaz. Yani astım hastası ya da alerjik yapıya sahip olmasak da evimizde bulunması gerekiyor. Bulunması gerektiğine inanıyorum. Dünya hava raporlarını inceleyebilirsiniz. Ülkemiz kaçıncı sırada, bunları da araştırabilirsiniz. Ee, şehirlerimizde de hava kirliliği yoğun olan ya da temiz havaya sahip olan şehirlerimiz var. Her ne kadar temiz havaya sahip olan bir şehirde yaşamış olsanız da ev içerisinde kullandığımız maddelerden dolayı evin havasını sağlıksız bir hale getirmiş oluyoruz. Biraz sonra birkaç test yapacağım. Onlarda da zaten göreceksiniz. Fazla uzatmadan Philips'in üçü bir arada bir modeli var. Ee, havayı ısıtıyor, havayı soğutuyor. Bunlarla ilgili zaten yorumlarımızı yapacağız ve normal hava temizlemesini yapıyor. Bir hava temizleme cihazı almak istiyorsunuz. Yani tabii ki en iyisine siz karar vereceksiniz hangisini almanız gerektiğini yönünde. Ama e, ben de alacağım bir ürünü internette araştırıyorum. Karşımıza çıkan videolarda ne kadar çeşidi artarsa o kadar e, bilgi sahibi oluyoruz. Ben de bunlardan birini yapmaya çalışıyorum sizin için. Şimdi şöyle bir küçük kumandası var. Kumandayla çalıştırıyorum. Kumandasından bahsedeceğim ama kumandayı kullanmayacağım. Telefon uygulaması daha pratik bence. Buradan e, sıcaklık artırma, azaltma ya da fanı artırıp azaltıyoruz. Kapatıp açma. üç farklı modu var demiştim. E, hava akışını sağlıyor. Vantilatör diye geçiyor. Yani soğuk hava ve sıcak hava. üç saniye basılı tuttuğunuz zaman turboya geçiyor. Dönme açısını ayarlıyorsunuz. Burada da zamanlayıcı. Şimdi şöyle önce dönmeden bahsedelim. Daha sonra telefon uygulamasından devam edeceğim. Şimdi kırk beş derece açıyla dönmeye başlıyor. Burası önemli değil. Devam etsin. Bir tane daha bastım. kırk beş, doksan. doksan derece dönecek. Yani kaça kadar göstereceğim size bunu? yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış, üç yüz elli derece kadar dönüyor. Yani üç yüz elli derece etrafta neredeyse tam tur atacak. Değil mi? on derecelik bir açı kalmış oluyor. Şimdi telefon uygulaması bence en pratik olanı. Bunu göstermeden önce size bazı bilgiler vermek istiyorum. Yaklaşık olarak bir saatte iki yüz yetmiş metreküplük bir havayı temizlediği söyleniyor. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Şu hesabımızı şöyle yapabiliriz. otuz metrekare salonunuz olmuş olsa üç metre tavan yüksekliği doksan metreküplük bir hava alanı olmuş oluyor. iki yüz yetmiş metreküpü bir saatte yaptığına göre yaklaşık olarak üçte bir saatinde değil mi? yirmi dakika içerisinde oturduğunuz salonu temizliyor. HEPA filtresi bu arkada ürünün. HEPA filtresi sayesinde de binde üç mikron bir partikülü yüzde doksan dokuz nokta doksan yedisini hapsettiğini söylüyor. Yani bu durumda şöyle düşünebiliriz. Mesela bir mikron, bir mikron bir gramın milyonda birine eşit. Bu durumda bir küp şeker üç ya da dört gram olduğunu düşünürsek üç gram kabul edelim.
Bir küp şekerin milyarda bir parçasını, partikülü hapsettiğini söylüyor. yüzde yüze yakınını hapsettiğini söylüyor. Telefon uygulamamıza geçerken cihazın üzerindeki değerlerin aynısının telefon uygulamasında da e, olduğunu görüyoruz. Gene metreküpte ne kadar e, mikron olduğunu gösteriyor. Gazlardan bahsediyor. Alerjenler, nem oranı ve sıcaklık. Şimdi burada e, vantilatör önce üç tane özellikten bahsedeceğiz demiştim. Sıcak havaya bastığım zaman buradaki hmm, ekran değişti. Kırmızı yandı ve sıcak hava üflemeye başlayacak. Sıcak havası benim çok hoşuma gitti. Yani inanılmaz derecede sıcak oluyor. Mesela bastıktan sonra kaç saniye geçti? üç saniye olabilir. Şu elimi burada tuttuğum zaman neredeyse yanma hissi var. Evet, şu anda yandı elim. Ee, çok fazla yakınında tutamıyorum. Evet, şimdi hiç tutamıyorum. Yani ısıtması çok güzel. Burada derecesi var. Derece ayarı var. Tekrar şöyle göstereyim. Kaç dereceye kadar getiriyoruz? Burada otuz yedi dereceye kadar gelebiliyor. Vazgeç diyelim. Otomatik dediği burada fanı üçte üflüyor. Bunu kaça kadar çıkarabiliyorum? ona kadar çıkarabiliyorum. Çıkaralım mesela ona. Sesinden anlayacaksınız. Sesi yükseldi. Evet, gene bu fanı düşürüyorum. üçe ikiye getirdik. üçe getiremedim. Evet, üçte uyguladım. Manuelden kastı burada uyku modu var, turbo modu var. Bunu da burada ayarlayabiliyorsunuz. Yani size e, kumandayı kullanmayın. Yani kumandadansa bu daha pratik derken bundan bahsediyordum. Yatağınızda bile, e, odanın, evinizin en uzak bölgesinde bile bunu kontrol edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Şimdi altta da gene mesela burada ne var? E, filtre yüzde yüz değiştirin. yüzde doksan dört temizleme. Filtreyle ilgili bilgiler var. Ne zaman değiştireceğinize dair. Buradan mesela vantilatör kısmına geçelim. Vantilatöre geçtiğimiz zaman ya da önce hava akışından bahsedeyim size. Hava akışında normal seyirde havayı temizliyor bu. Soğutmada vantilatör kısmından bahsediyor. Ama tabii bir klima özelliği beklemeyin bunda. Vantilatörü aldığım zaman normal hava akışından daha yüksek devirde çalışıyor. Evet, ona getirelim. Bakalım buradaki uygulaması nasıl olacak. Sesi de duyabiliyorsunuz galiba, değil mi? Evet, şu anda kış ayında olduğumuzdan dolayı birazcık daha bize soğuk geliyor ama şu an şeyi göster bak, sekiz mikrona kadar düştü değer. Temizlemeye devam ediyor aynı zamanda. Uyku modunu gösterelim. Sessizliğini dinleyelim. Uygula.
Mükemmel oldu.
Neredeyse kapanmış gibi değil mi? Evet. Sabit bir hızla üflemesi devam ediyor. Diğerlerinde vantilatör modunda tabii sıcaklık ayarı e, olmuyor. Videonun başında söylemiştim. Şehrinizin havası ne kadar temiz olursa olsun ev içerisinde e, sizin neler yaptığınız, hangi maddeleri kullandığınız, bunlar e, sizin evinizi havasını sağlıklı veya sağlıksız hale getirmenize sebep oluyor demiştim. Mesela mum denemek istiyorum sizinle. Beraber mum deneyelim. Mum yaktığım zaman sadece yanmasında çıkardığı gazlara bakalım. Sönmesinde zaten bir koku yayıyor. Aynı zamanda kokuyu da hapsettiğini söylüyor. Yakıyorum ama bunu odanın tabii ki o kadar fazla zamanımız olmadığı için odanın çeşitli yerlerine götürüp denemeyeceğim ya da en uzak yerine götürüp denemeyeceğim. Bunu filtresine yakın olan yere götüreceğim ki videomuz daha çabuk bitsin ve algılasın. Şimdi arkaya bunu koyuyorum. Daha önceki testimde mum yanarken bir koku almıştı ve değerler biraz yükselmişti. Ama tabii hemen temizledi. Birkaç saniye içerisinde temizledi. Şu anda bence uzun süredir çalıştırıyoruz. Çünkü şu anda altı mikrona kadar düştü. Ee, ve o aldığı, mumdan aldığı e, gaz kokusunu, yani yanarken çıkardığı e, kokuyu şu anda fark etmedi. Söndürüp deniyoruz. Baba yaklaştırsan oraya bir. beş mikrona kadar düştü. Yani etraftaki havayı da kendi içine çektiğinden dolayı. Şimdi altıya yükseldi. Fark ettiniz.
Hmm.
Evet, bir de e, bir saç spreyi deniyorum. Arkasına yakın bir yere bunu sıktığım zaman, tabii <laughs> sıkamıyorum çünkü bitmek üzere. Buraya yaklaştır baba.
Renk değişti. L üçe geldi. L iki.
Evet, çabuk e, temizlediği için ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Testime bir deodorantla devam edeceğim. Şu an ekrana yanaş baba. Önce bir filtreye yakın taraflara deodorant sıktım. Gördüğünüz gibi on sekiz oldu birden. Birazcık da saç spreyi sıkıyorum. Çalışmaya devam ediyor. L dört. Evet. Gaz kötü. on dokuz mikron gene e, metreküpte on dokuz, on sekize düştü. Gaz L ikiye düştü. Gördüğünüz gibi alerjen dört. Şu an hava akışını modunda son fanda çalıştırmaya devam ediyorum. Yani dediğim gibi yani yaklaşık olarak bunu o zaman bir beş dakika içerisinde temizler diye düşünüyorum. O da zaten inanılmaz derecede temiz hale gelmişti.
Muhtemelen temizler.
Ve buradaki renkler, burayı da çeker misin baba? Mesela maviydi. Mavi en temiz haliydi. E, şu an eflatun. Daha sonra turuncu mu oluyor? Böyle kırmızı oluyor. Kırmızı olduğu zaman zaten en tehlikelisi olmuş oluyor. Şimdi on yediye düştü. Gitgide temizliyor. Ee, gene testime devam ediyorum. Bir duman oluşturacağım. Baba ekrana yanaş istersen. Bakalım bir.
Açık oldu. Tabii ekranda şu anda sadece gazı algıladığı için ben şimdi uygulama ekranını açacağım. Orada bir bakalım mikron değerlerimiz ne olmuş. Evet, burada yirmi iki. Şimdi mesela biraz önce kapı açıldı ve değerlerimiz değişmeye başladı. Çünkü dışarıdaki, yani evin diğer odalarındaki havayla içeride çalıştırdığım ortamdaki hava arasında inanılmaz derecede fark var şu anda. Kapıyı birazcık daha açar mısın orada? Açık kalsın.
otuz yaptı.
Ve hareket halinde olduğumuz zaman dışarıdan mesela bir birey geldi. Şimdi onun üzerindeki e, partiküller de var. Hareket halinde, öyle değil mi? Ya bunların hepsini sonuç olarak algılıyor.
Evet, evet,
Ve kendi halinde temizlik yapıyor. Sıcak modda çalıştırdığınız zaman priz biraz ısınıyor. Yani fişten çektiğiniz zaman e, dokununca e, elinizde bariz bir şekilde ısındığını hissediyorsunuz. Genel olarak her evde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani sabit olarak e, gün içerisinde çalıştıracağız. Kendimizi çünkü en güvende hissettiğimiz yerler evlerimiz. En azından evde temiz havayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Ev içerisinde e, kullanılması uygundur. <laughs> Ay ay. Daha önce daha önce bir gene aynı model, aynı tarz Dyson markayı denemiştim. Ee, onda da çok güzeldi. Yani dediğim gibi zaten araştırmayı yapıp eğer böyle bir ürün alacaksanız, hava temizleme cihazı alacaksanız en iyisine zaten siz karar verirsiniz. Ee, Dyson'da da denemiştim. Hatta bunda da gene denedim. Dyson'da da denedim. Aynı ortamda uyudum. Sabah uyandığınız zaman çok dinç uyanıyorsunuz. Nasıl ki evde pencereyi açtığınız zaman şöyle sabah bir koku alırsınız değil mi? Bir koklarsanız e, tertemiz kokar.
Temiz kokur.
İşte aynen onun gibi olmuş oluyor. Yani uyandığınız zaman, biraz önce ben bir dışarıya çıktım. Yani başka bir odaya gittim. İçeriye girdiğim zaman şöyle bir ferah bir nefes aldım. Gerçekten çok fark ediyor. Bunu deneyimlediğiniz zaman anlayacaksınız. Ama tabii ki tavsiyem, yani bu marka olsun anlamında demiyorum ama genel olarak hava temizleme cihazı kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Hoşça kalın. Evet, şimdi mumu söndürdüm ve değerleri görüyorsunuz. doksan yedi, yüz beş, yüz on üç, yüz otuz yedi, yüz kırk beş.